Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özge Yağız'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Başarılı oyuncumuzdan yepyeni röportaj geliyor. Biz de büyük bir heyecanla bekliyoruz. Özge Yağız'a dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Ve Özberk çiftine dair de en yeni, en güzel görüntüler benim kanalımda. Eğer siz de seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.